Minişler poşet 25 kuruş. Part 2. <gasps> Hayatım sona erdi. Ay bir de bana abarttı dedi bu. Ne yapıyorsunuz ya? Uyuyamadım sizin yüzünüzden. Çok garip, sen dünyaya hatta kafanın üstüne bir meteor düşse uyuyabilirsin de. Arkadaşlar annemin sesi geldiyse üzgünüm. Bu komik mi? Şimdi. Evet, bence komik. Bu arada siz geldim. Bu arada siz neden bu kadar yargara çıkardınız, yerlere yattınız, ağladınız? <laughs> Ona sen söyle. Ben bunu yapamam. Poşet 25 kuruş. Alo. Burada mısın? Kardeşim. Alo. Hu hu. Evet. Burada mısınız? Çocuk dondu. Ben bu tepkiyi beklemiyordum vallahi de billahi de. Alo. Arkadaşlar bu dondu. Açıl. Şurada bir düğme vardır. Ay yok, bu gitti. Gitti vallahi. Aa. Ya tövbe estağfurullah, ne dövüyorsun beni? Tamam açıldım. Senin kapanma da mı vardı ki açılıyorsun? Biz 75 kuruş poşete vereceğiz. Onu düşündün mü sen? Yani hayır. Evet.
<laughs> Her şeyi duydum. Poşet 25 kuruş. <laughs> Çocuklar, o ölü taklidi değil. Ölü taklidi yapmayı kesin de beni dinleyin. Oha, çocuklar yaşa göre sıralandı. Sıralandı ne anne? Sıra. Sıra. Sıralandı. Bakın çocuklar. <laughs> Bu çok özel bir konu. Bunu size anneniz söylesin. Çocuklar, az önce haberlerde poşetin 25 kuruş olduğunu duydun değil mi anne? Bu çocuk... Ama bu olamaz. Ben haberi canlı yayından izledim. Benden önce izlemiş. Telefon diye bir şey icat edildi anne. 81. yüzyılda değiliz. Ben o yılda doğmadım ki. Bıyıklı bana bir kağıt ve kalem getir. Matematik problemi çözeceğim. Çocuklar gösteriye mi hazırlanıyoruz? Bu duruş ne? İyi ben de bari şurada durayım. İyi ben de senin arkanda durayım. Ya biz yok <laughs> olduk. Dandan. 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 Alışverişe gidiyoruz.